Neeti Pari'den intikam alıyor. Parminder, Rajiv'in annesine seslenir. Rajiv'in annesi ona, bugün kendisiyle nasıl konuşman gerektiğini söyler. Parminder ona, bebeğe yaptıklarını hatırlıyor musun? Hala bunun için kin besliyor. İntikam almak için burada, Rajiv ve Pari hakkında bilgisi var. Her şeyi Neeti'ye anlatmayı planlıyor diye söyler. Rajiv'in annesi şok olur ve Parminder'e, önce beni öldürmesi gerek diye söyler ve Parminder'e, bebeği nasıl durduracağız diye sorar. Parminder ona, Bebe Neti'ye törende her şeyi anlatmayı planladığını söyler ve ondan önce ondan özür dilemesini ister. Rajiv'in annesi ona, bunun onun hatası olduğunu, kendisinin hatası olmadığını, özür dilemeyeceğini söyler. Parminder ona, bu gece onunla başa çıkmak için bunu yapmaları gerektiğini söyler. Rajiv'in annesi ona, bebe hayatını tek başına mahvettiğini, köyde ona hiç saygısı olmadığını, insanların onun hakkında konuştuklarını söyler. Parminder ona, insanların zaten konuştuğunu, karaktersiz olmadığını ve sadece ondan özür dilemesi gerektiğini söyler. Gurinder, yanlış bir şey yapmadığını, ondan asla özür dilemeyeceğini söyler. Parminder ona, aksi takdirde her şeyin mahvolacağını söyler. Bu sırada bebe, Neti'ye planı anlatır. Neeti, anladım der. Bebe Neti'ye, bana her zaman geri dönebilirsin ve yardım isteyebilirsin, insanlara kendi dillerinde cevap vermelisin. Parminder'e kimseye gerçeği söylemediğime inandıracağım, senin yanındayım, bu savaşı kazanman gerekiyor, kocanı Pari'den geri almalısın, cezalarına sen karar vereceksin diye söyler. Neeti ona, yaptıklarının bedelini ödeyecekler der. Bu sırada Rajiv tören alana gitmeden önce Neti'yi görmeyi düşünür ve Pari'ye hava iyi değil, umarım her şey yolunda gider der. Bu sırada Bebe Neti'ye, hepsi seni kandırdı der. Bu sırada Rajiv odaya gelir ve başım neden ağrıyor der. Bu sırada Bebe Neti'ye, senin yanındayım, bu evde de saygımı zedeledi, onu bırakmayacağım der. Rajiv gelir ve bunu senden bekliyordum der. Neeti ona, burada ne yapıyorsun diye sorar. Bu sırada Monty, Babli'nin çok sorunlu bir kız olduğunu söyler. Pari ona, kavga etmeyi bırak, Neti'nin hazır olup olmadığına bakmam gerek diye söyler.
Monty ona, önce kendini düzelt der. Bu sırada Bebe Raciv'e, sadece konuşuyorduk der. Sanju Neti'ye Pari ile ilgili hiçbir şey duyamadığını söyler. Neeti ona, bir şey sorabilir miyim diye söyler. Bebe, sadece gergin olduğunu söyler. Neeti Raciv'e, gerçekten senin karın mıyım diye sorar. Raciv ona, evet elbette der. Neeti ona, o zaman Pari hakkında bir şey söylenmesi seni neden rahatsız ediyor diye sorar. Raciv ona, çünkü senin için önemli, senin için önemli olan benim için de önemli diye söyler. Pari gelir ve Neti'ye, hazır mısın, çok güzelsin diye söyler. Neeti, yalan söyleme der. Bebe, hadi gidelim der. Neeti onlara gitmesini ve sonra kendisinin geleceğini söyler. Pari Neti'ye, seni hazırlayacağım, birbirimizi hazırlayacağımıza söz vermiştik der. Neeti ona, kendisine düğününden bahsetmesi gerektiğini söyler. Pari ona, ne diyorsun diye sorar. Bebe hazırlanıp geleceğini söylüyor. Sanju, Pari'ye tören alanında buluşalım der. Neeti onu durdurur. Sanju ona, her şey yolunda mı diye sorar ve ona, özür dilerim bir daha yapmayacağım der. Neeti ona, sadece bir özür mü, beni hiç düşünmedin mi sarhoştum diye söyler. Neeti ona, beni ne sanıyorsun diye sorar. Raciv ona, özür dilerim bir daha asla alkollü içeceğe dokunmayacağım der. Neeti ona, alkollü içecek mi ondan mı bahsediyordun diye sorar. Raciv evet, ya sen der. Neeti ona, evet ben de ondan bahsediyordum. Eğer yanlış bir şey yaparsan bunun için sorguya çekileceğim der. Monty, Rajiv'e hazırlan lütfen der. Neeti, içlerinden biri eminim ki hepsi bunu biliyordu diye düşünür. Daha sonra Bebe Parminder'e, çok yanıldım Gurinder bana yanlış yaptı ama çocukları cezalandıramam. Kimsenin hayatını mahvetmeyeceğim, öfkeden gözüm dönmüştü, bu benim ailem diye söyler. Parminder ona çok teşekkür eder. Bu sırada peder gelini getirmesini ister. Neeti kendisi gelir. Simi öksürür ve Pari ona su verir. Neeti, Pari'nin çocuğunu kendisine vereceğini söylediğini hatırlar. Pari Neti'nin elini tutar ve onu tören alanına götürür. Neeti, bebeğiyle gider ve Pari bu duruma şok olur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.